Avrupa ve Türkiye'nin en büyük güneş paneli üretim firması CV Enerji'nin, Karadeniz bayisi olan ve kendi sektöründe dünya lideri olma yolunda ilerleyen Kastamonu Enerji ve Makine ailesi olarak herkese mutlu yıllar dileriz. 2023 yılının siz değerli müşterilerimize sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dileğiyle.
Herkese merhabalar. Bugün Kastamonu halkımıza 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsiniz diye soruyoruz. Hadi hep birlikte izleyelim. 2023 Cumhurbaşkanlığında Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsiniz?
Recep Erdoğan.
Peki neden?
Recep Erdoğan.
Peki teşekkürler.
Ya o Türkiye'yi idare edemez. Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan'a.
Daha henüz karar vermedik.
Peki. Peki aklınızda bir düşünce var mı?
Yani düşüncem var tabii ki.
Paylaşmak ister misiniz?
Yok.
Şimdi Türkiye'yi idare eden reis. Dünyaya kafa tutan reis. Bu adamdan başka ne yapacağız şimdi?
Yani başka yok diyorsunuz.
Şimdi ben bilmem, ben aklım ermez başka.
Düşünmem lazım.
Peki aklınızda hiçbir düşünce yok mu?
Yok şu anda yok.
Vallahi ben Kemal Kılıçdaroğlu diye birisini tanımıyorum. Tabii eski başkanımıza vermeyi düşünüyoruz.
Peki neden?
Neden mi? Öncekiler ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Şimdiki duruma gelmemize bu sebep oldu ama.
Peki şu an hangi durumdayız? Veya iyi mi durum? İyi bir durum.
İyi değil ama kim gelse aynı şeyi yapacağını zannediyorum. Hangisi gelse bu ortamda aynı şey olacağını zannediyorum.
Peki yeni adaylar?
Yeni adaylardan hiçbirini tanımıyorum.
Benim şey gizli. Gizli benim oyum.
O gün gelsin bakalım.
Peki, teşekkürler. Ama illaki kafanızda bir düşünce vardır.
Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Erdoğan.
Peki neden?
İşte her şeye yapıyor yani, köprüsünü de yapıyor, şeyini de yapıyor.
Peki teşekkürler.
Bakacağız, daha şimdi kararsızız. Yeter, şimdiye kadar destekledik. Bundan sonrasını kalan herhalde değiştireceğiz.
Peki aklınızdaki düşünceler?
Evet. Dur bakalım bir karar, buna bir kere bir elensinle bakalım bu. Bu şimdi benim diyenler bir kere elenecekler. Bu kararsızlar hepsi birlik olacağız. Yeni bir adam çıkaracağız ortaya inşallah.
Yine bu Başbakanı, Cumhurbaşkanı'na.
Peki yeni adaylar görmek istemez misiniz?
Hayır. Ben Başbakan'a veririm, Cumhurbaşkanı'na. Tayyip'e verdim ona.
Vallahi ben ortadayım.
Ben memurum. Ben fazla bir şey sorma.
Peki teşekkürler. Siz?
Tamam. Ben de bir şey diyemiyorum o konuda. <laughs> Belli ama gerek yok. Belli de gerek yok yani.
Teşekkürler.
Tamam.
Kararsız.
Peki neden?
Çok nedenler çok çünkü. Yani şu an
Bize açıklamak ister misiniz? Anlatsanız.
Şimdi derine girer, girmeyeyim, kısadan kapatalım. Teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsin?
Muharrem İnce'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Peki neden?
Yani ülkeyi daha iyi yöneteceğini düşünüyorum. O yüzden.
Onu söyleyemem, ben devlet memuruyum. <laughs> Tarafsızım.
Ben geleceğimize oy veririm. Layık ve cumhuriyetçi bir partiye, bu kadar basit. Yani o düşünceye sahip insanlara.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet ki Recep'e.
Peki neden?
Bilmiyorum. Alıştık herhalde.
Şimdilik daha kesin değil. Bir şeyim yok.
Kafanızda illaki düşünceler oturmuştur.
Ya şöyle şimdi iki tarafında artıları var, eksileri var. İşte ona göre değerlendireceğiz. En son duruma bakacağız. Ben daha çok emekliyim ben. Yılbaşı zammını bekliyorum yani. <laughs> Yalnız.
Kararsız.
İllaki kafanızda bir şeyler oturmuş.
Kararsız.
Biz Tayyip'e veririz.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum şu anda. Kararsızım.
Tayyip Erdoğan'a.
Peki neden?
Başarılı oldu. Yaptık işleri beğeniyoruz bundan.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki neden?
Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan değil. Onun dışında herhangi biri olabilir ama o değil.
Artan faturaların çözümünü tasarrufta değil, güneşte bulduk. Çevre dostu, yerli ve yüksek, verimli güneş panelleri sayesinde elektrik ihtiyaçlarınızın tamamı karşılanmaktadır. Kastamonu Enerji ve makine ile gücünüzü güneşten alın, evinize ve fabrikanıza değer katın.
Birçok alanda öncelikli tercihiniz güneş enerjili sistemlerse aradığınız adres Kastamonu Enerji ve Makina. Avrupa ve Türkiye'nin en büyük güneş paneli üreticisi CV Enerji'nin Karadeniz bayisi olan Kastamonu Enerji ve Makina'dan mühendislik, satış ve kurulum hizmeti alabilirsiniz. Eviniz, işletmeniz veya bahçeniz için verimli solar enerji kaynaklarına siz de sahip olabilirsiniz. Detaylı bilgi için hemen arayın.